Şimdi bizde kervan yolda düzülür veya hallederiz abi diye bir takım tabirler var. Bizde hallederiz abi yok. Kervan yolda düzülmez. Siz öncelikle yapacağınız işe bir kere saygınız olacak. Yapacağınız işi çok iyi bileceksiniz. Yapacağınız işi sizden başka daha iyi kimse bilmemeli. O kadar konuya vakıf olmalısınız ki kanunları, diğer detayları, her şeyi öğrenmelisiniz. Yani bir soru işareti kalmamalı. Hizmet satın alacaksınız. Ben her şeyi bilemem, ben her şeyi takip edemem. Benim işim gayrimenkul. Bir kere çok iyi planlama yapmaları gerekiyor. Hallederiz abi mantığı değil. Kervan yolda düzülür mantığı değil. Tam tersi iyi bir planlama ve bilgi sahibi olmalılar. Vatandaşlık satmıyoruz biz. Biz gayrimenkul satıyoruz. Türkiye'de bunlar kanunlarla belirlenmiş. Her şey iyi bir planlamadan geçiyor. Vereceğiniz hizmetin kalitesi. Bu çok önemli. Bizim mottomuz var. Profesyoneller fark yaratır. Hizmet bedeli noktasında, işte verdiğimiz hizmet noktasında, satıştan sonraki hizmetler noktasında sadık müşteriler yarattık. Bu hizmetin kalitesi, yani dedim ya, bizi kendimize önemli hissettirin hikayesi. Burada da gündeme geldi.